Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bölme, bölünme ile alakalı ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Vural hocamın anlattıklarını biz birazcık pekiştirmeye çalışacağız. Başlayalım mı? Başlayalım. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Sorumuzu okuyorum. Özdeş kibrit çöpleri kullanarak yukarıdaki düzende yan yana 80 tane kare oluşturuluyor. Burada 80 tane kare varmış. Buna göre kullanılan kibrit çöpü sayısının acaba kaç tane var? 9 ile bölümden kalan kaçtır? Arkadaşlar, buradaki kibrit çöpünü bir şekilde sistematik olarak saymam lazım benim. Yani bazen arkadaşlar şunu yapıyor. Oturuyor bunu sayıyor vakti varsa, ama bu bir TYT sorusu olduğu için ve TYT'de vakit çok zor olduğu için ne yapacağız? Buna bir sistem geliştirmemiz lazım. Acaba bu kibrit çöplerini en optimal nasıl sayabiliriz? Şimdi birinci karede kaç tane kibrit çöpü var? 4 tane. Peki ikinci karede kaç tane kibrit çöpü var? Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4 saydım ya. Artık 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bundan sonrakinin her birinde 3 tane olacaktır. O zaman 3 artı 3 artı 3 şeklinde gidecek. Artı 3. Hocam kaç tane 3? Şimdi 80 tane kare varsa ben ilk kareyi kullandıktan sonra toplam kaç tane karem kaldı? 79 tane karem kaldı. O zaman buradaki 3'lerden tam 79 tane varmış. Tam 79 tane. Şu olmadı mı? 4 artı 3 çarpı 79. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Olay 4 artı 3 çarpı 79'un 9 ile bölümünden kalan kaçtır demeye geliyor. Peki bunu 3 ile 79'u çarpıp 4 ile ekleyelim mi? Hayır, öyle yapmayalım bakın. 9 ile bölme kuralı için 79'un 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 9 ve 9'un katlarını at. 7. 7 kere 3 21 artı 4. 21'in 9'da bölümünden kalan kaçtır? Bakın işlem yapmıyorum. Şunu yapabilirim. 21'e 4'ü toplayabilirim. 25 diyebilirim. 25'in 9'da bölümünden kalan 7 diyebilirim. Ama size bir şey anlatmaya çalışıyorum. 21 9'da bölümünden kalan kaç? 3. Rakamları toplamı. 3 4 tane yaptı. 7 yaptı. 9'da bölünüyor mu? Hayır. Demek ki buradaki kibrit çöplerinin adetlerinin 9 ile bölümünden kalan 7 olacakmış arkadaşlar. 17, 33, X, Y, Z diye gidiyor. Yukarıda verilen sayı dizisinde 17'den itibaren her sayı kendisinden önceki sayının rakamları toplamının iki katı eklenerek bulunuyormuş. Örnek 33'ü nasıl buluyor biliyor musunuz? 17'nin rakamlarını topluyor. 1 ve 7. 2 ile çarpıyor ve 17 ekliyor. Ve bir sonraki sayı oluşturuyor. X'i nasıl oluşturuyormuşum ben? X'i nasıl oluşturuyormuşum? X'ten önceki sayının rakamlarını topluyor. Bunu 2 ile çarpıyor. 2 katını alıyor ve bunu sayıyı ekliyor. O zaman 3, 3 daha 6. 6 kere 2 12. 33, 12 tane yaptı. 45. Tamam, ilk sayımızı elde ettik. Hadi bir tane daha bulalım. Y'yi bulalım. Çünkü bundan sonraki ilk 10 sayı bizim için çok önemli. Hadi 45'ten sonraki sayıyı bulalım. 45'in rakamlarını topluyor. Bunu 2 ile çarpıyor ve bunu 45'e ekliyor. 4, 5 daha 9. 9 kere 2 18. Bunu 18 eklersek 63.
40, 50, 63. Bir tane daha bulalım ve tamamlayalım. Mantığı görelim ondan sonrakinin. 63'ün rakamları toplamını buluyor. 6 artı 3 yapıyor. Bunu 2 ile çarpıyor ve bunu 63'e ekliyor. 6 3 daha 9, 9 kere 2 18. Bunu 18 eklersem 6, 7, 81. Tamam, bu şekilde devam ediyor. Buna göre ilk 10 sayının toplamının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Evet, dikkatinizi çekti zaten arkadaşlar sizin de. İlk sayımız 17, sonraki sayı 33, sonraki sayı 45, sonraki sayı 63, sonraki sayı 81. Hocam diğer sayıları bulmadınız. Belki de gerek yok. Toplamlarının ilk 10 sayının toplamının 9'a bölümünden kalan istiyorsa 9'un katısın sen. Sen de 9'un katısın. Sen de 9'un katısın. Ve diğerleri de 9'un katı olacak arkadaşlar dikkat ederseniz. O zaman ben ilk 10 sayının değil sadece birinci ve ikinci sayının toplamının 9'da bölümünden kalanını bulurum. Hatta toplamam ayrı ayrı 9'a bölümden kalanları toplarım. Ya da toplarım 33, 17 tane yaptı, 30, 40, 50 yaptı. 50'nin 9 ile bölümden kalanı istiyorsa rakamları toplamının 9'a bölümden kalandır. Rakamların toplamı da kaç olacaktır arkadaşlar? 5 olacaktır. Evet, bu da güzel bir soruydu. Geçtim. Kemal öğretmen öğrencilerinden 3 basamaklı bir çift sayıyı, 3 basamaklı bir çift sayıyı şuraya yazayım. A, B, C. Bu arada çift dediği için C çift olması lazım. 18'e bölmelerini istiyor. Böldük. Bir bölüm var. Beni ilgilendirmiyor. Daha sonra kalanın 2 basamaklı olması gerektiğini söylüyor. Acaba öğrenciler en çok kaç farklı kalan bulabilirler? Şimdi bildiğim bazı şeyler var. Bu sayının bu sayıdan büyük olduğunu hatırlıyorum. 18'den küçük olması lazım. 18'den küçük 17, 16, 15, işte iki basamak dediği için 10'dan 17'ye kadar olabilir. Ama bunu biraz daha sınırlayabilir miyim? Şöyle düşüneyim. Bunu biraz daha sınırlayabilir miyim? Şimdi bu sayının çift olması belli. Şimdi buradaki sayıyla bunu çarptığınız zaman şuraya çift bir sayı gelecek. O zaman çift bir sayıdan çift bir sayı çıkarsam buradaki kalan ne olması lazım? Çift. Bu espri önemliydi. Şimdi bölme devam ederken şuraya geldim diyelim. Çift oldu 18 ile neyi çarparsanız çarpın çift. Buraya yazdığınız zaman çiftten çift çıktı çift. Demek ki bu sayı iki basamaklı 18'den küçük ama çift olması lazım. 10, 12, 14 ve 16 olacaktır benim sayılarım. Kaç farklı değer alacaktır? 4 farklı değer alacaktır arkadaşlar. Güzel soruydu. Şimdi yukarıdaki kutular birinci ve ikinci satırda kendi içlerinde belli bir kurala göre doldurulmuştur. 7, 9, 11, 13, 17 tek sayılar. 3, 9, 15, 21, 6'şer 6'şer artıyor dikkat ederseniz. X, Y ikililerinden buradan bir tane X, buradan bir tane Y. X birinci satırdan, Y ikinci satırdan seçiliyor. Buradan 7'yi seçtim, buradan 9 seçtim. Buradan 9 seçtim, buradan 123 seçtim. Bu X ile Y çarpılıyor. 6 ile bu çarpımının 6 ile bölümünden kalan acaba kaç farklı durum oluşturulur?
Şimdi bakın x çarpı y'nin 6 ile bölümünden kalan demek x'in 6 ile bölümünden kalanla y'nin 6 ile bölümünden kalan aynı şey demektir. Peki yani çarpımların 6 ile bölümünden kalanı değil de senin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 1. Senin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 3. Senin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 11'i 6'ya böldüm. Bir defa 5. Peki senin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 1. Oo, tekrar etmeye başladı. 1, 3, 5, 1, 3, 5 şeklinde ne yapıyor? Gidiyor. Senin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 1. Senin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? 1 yazdım ya. 3. 3. Hatta yine 3. Çünkü 6 kere 2 12, 3 kaldı. Hatta yine 3. 6 kere 3 18, 3 kaldı. Şimdi bakın. 1 ile 3 seçsem 3. 6 ile bölümden kalan 3. 1 ile 3 seçsem artık 1 almayayım. 3 ile 3 seçeyim 9. 6 ile bölümden kalan 3 yazmıştım. 5 ile 3'ü seçeyim 15. 12 yaptı. 3 kaldı. Hangi ikiliyi seçerseniz seçin 6 ile bölümden kalan sadece ve sadece arkadaşlar 3 çıkmaktadır. O zaman kaç farklı durum vardır? Bakın 3'ü işaretlemeyin sakın. Kaç farklı durum vardır? Sadece bir farklı durum vardır. Güzel ve önemli bir soruydu. Biraz orijinal bir soru. Yukarıdaki çemberlerin her birinin içinde bir rakamı yazılır. 1, 1, 1, 1. Çemberler yan yana yazılmasıyla oluşan mesela 11, 111, 1111 gibi ve her rakamı 1 olan bir A sayısı elde ediyor. 11 bir A sayısıdır. 111 bir A sayısıdır. 1111 yine bir A sayısıdır. Ama bu A sayısını daha değerli kılan bu sayının 33 ile bölümden kalan 11 olduğuna göre çember sayısının alabileceği kaç tane çember yan yana getirmelidir ki en çok olsun? Peki. 33 ile bölümden kalan 11. Arkadaşlar 33 ile bölünmek kuralı ne demektir? 11 ile ve 3 ile tam bölünmesi lazım. 33 ile tam bölünseydi. Ama 33 ile bölümden kalan 11 ise 11 ile bölümden kalan 11, 3 ile bölümden kalan 11. Ya bir sayının 11 ile bölümden kalan 11 olabilir mi? Demek ki bu sayı 11'in tam katıymış. Ve bir sayının 3 ile bölümden kalan 11 olabilir mi? Demek ki bu sayının 3 ile bölümden kalan 2'ymiş. Peki ben ne arıyorum? 11'in katı olan bir sayı arıyorum. Peki benim sayım 11'in katı olması lazımsa ya şöyle olabilir, ya şöyle olabilir, ya da şöyle sorayım. 3 tane 1 olabilir mi? Olamaz. Ya 2 tane, ya 4 tane, ya 6 tane, ya 8 tane çift adet olması lazım birlerin. Bana diyor ki en büyük sayı diyor, en çok kaç tane alabilirsin diyor. O zaman ben 1, 1, 1, 1, 1, 1, 99 tane 1 alırım. 99 tane alırım yani. Değil mi? 99 tane 1 alırım. Ama ben şunu söylüyorum. 99 tane almak istemiyorum. İki basamaklı en büyük değeri kaçtır diyor. 99 tane almayayım. Çünkü 99 tane alamayacağımı biliyorum. Ne demiştik? Çift olması lazım. 98 tane 1 alayım. 98 tane 1 aldım.
Peki 98 tane 1 aldım da şu anda 11'in katı. Peki 3 ile bölümden kalan 2 mi? Şöyle yapacağım o zaman. 3 ile bölünme kuralı nedir? Rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. 98 tane 11'in rakamı toplamı kaç yapar? 98. Peki 98'in 3 ile bölümden kalan kaçtır? 2'dir. Çünkü 96 tam bölünüyor, 2 kaldı. Gerçekten de eğer birlerden 98 tane olursa, birlerden 98 tane olursa hem 11'in tam katı oluyor hem de 3 ile bölümden kalan 2 oluyor. O zaman ben bu birlerden yan yana 2 basamakla en çok kaç tane getirebilirim? 98 tane getirebilirim arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Geldim bir sonraki soruya. Şimdi bir tablo var. Bu tablo ile alakalı soruyu arka sayfada göreceğiz ama biraz tabloyu tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şuraya gelecek 10, şuraya gelecek 11. O zaman 12 nereye gelecek? Şuraya gelecek 12, 13, 14 diye biraz yazdım. Peki. Peki cümlesi neymiş bu olayı neymiş? Birden başlayarak ardışık tam sayılar şekildeki düzende tablonun karelerine yazılıyor. Tablodaki 378 sayısı, şuralara bir yere 378 gelecek. 378 sayısı ile aşağıdaki sayılar hangisi aynı satırda yer alır? Peki. Şimdi 378 sayısının gizemine bakalım ilk önce. 378 sayısı. Hangi konudayız? Bölme bölme konusundayız. Peki 378 3'e bölünüyor mu? 8, 7 daha 15, 3. Evet 3'e bölünüyor. Peki 378 miydi? Bir daha bakayım sayıya. Evet 378. Peki 7'ye bölünüyor mu? 7 kere 5 35, 28, 4. Evet 7'ye de bölünüyor. 7 kere 4 28, kalan 0. Benim sayım 7 ile tam bölünebilen sayı. Şimdi bu satır 7 ile bölümden kalan 1. Bu satır 7 ile bölümden kalan 2. Bu satır 7 ile bölümden kalan 3. Bu satır 7 ile tam bölünüyor. Şimdi benim sayım 7 ile tam bölünüyor değil mi arkadaşlar? 378. 7 ile tam bölündüğü için kesin nerede olması lazım? Şurada olması lazım. 7, 14, 28. Eğer benim 378 sayımın burada olduğunu biliyorsam ben, aşağıdakilerden bir tanesi, şunlardan bir tanesi yine bu satırda olması lazım. O zaman ben neyi arıyorum? 7 ile bölümden kalan 0, yani 7 ile tam bölünen arıyorum. O zaman 7 ile tam bölünen bakın 28. Ya da şimdi bunu aldık. İlk önce 378 sayısını tespit ettik. 378 sayısı 7 ile tam bölünen sayı olduğunu bulduk. 378'in burada olduğunu bulduk. Eğer benim 378 sayım buradaysa, buradaki sayıların da özelliği 7'nin katı olmasıysa benim şıklarda arayacağım sayı 7'nin katıdır. Ya da farkları 7, farkları 7, farkları 7. Bakın bütün sayıların farkları 7. O zaman diyeceğim ki 378'den şıklardan hangi sayı çıkarırsam, örnek 12 çıkarttım. 6, 6, 366. 7'nin katı mı? Değil. Şıklardaki 378'den 28'i çıkarırsam 350, 7'nin 50 katı olacaktır. Bu şekilde de bir önemli bir şey arayabilirdiniz veya en başta anlattığım şekilde ne yapabilirdiniz? Arayabilirdiniz. Geldim bir sonraki soruya.
711, 513. Yukarıda verilen iki sayıyı bir öğretmen sınıfın en çalışkan öğrencisine göstererek bu iki sayı ile istediğin kadar çarpma ve veya toplama işlemi yapmasını istiyor. 711 ile 513 çarp, 712 ile çarp, sonra 513 ile topla gibi. Aşağıdaki sayılardan hangisi öğrencinin bulacağı sayılardan biri olabilir? Ben nereden bileyim öğrencinin hangi işlemleri yapacağını? Peki sayıları biraz daha yakından incelersek, bir şey dikkatimizi çeksek. 711 öyle bir sayı ki duyayım sizi. Evet hocam, rakamlar toplamı 9 ve 9'un katı. Bu sayı 9'un katı bir sayı. 513 bu sayı 9'un katı bir sayı. 9'un katı olan iki tane sayı elinizde varsa istediğiniz işlemi yapın. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme ve istediğiniz kadar yapın. Çıkan sonuç 9'un katı olması lazım. Ne arıyorum ben? Şıklarda 9'un katını arıyorum ben. Şıklarda 9'un katını arayacağım. Rakamlarını toplayacağım. 9 ve 9'un katı olmasına bakacağım. Ya da 3, 6 daha 9 atıyorum. 6, 6, 12, 8 daha 20, 7 daha 27. Evet. A şıkkından buldum. 9'un katı olması lazım. Peki diğerlerine bakmam lazım. 6, 3 daha 9, 6, 3 daha 9. Bu sayının 9'a bölümünden kalan 7'dir. 6, 3 daha 9, 8, 1 daha 9, 7, 4 daha 11. Bu sayının 9'a bölümünden kalan 2'dir. 6, 3 daha 9, 9'u zaten attım. 8, 1 daha 9. Bu sayının 9'a bölümünden kalan 8'dir. 6, 3 daha 9, 9'ları zaten attım. Bu sayının 9'a bölümünden kalan 7'dir. 9 ile tam bölünen tek şık A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Periyodik bir soruyla bölme bölünmeyi birleştirmiş olduğumuz bir soru. Şimdi bakın. Kutu, kare, yuvarlak, daire, yıldız, ters üçgen. Yine dikkat ederseniz şurada ne yaptı? Tekrar etmeye başladı. Yani şöyle bir olay var. A, <coughs> B, C, D, E. A, şuna diyeyim A, B, C, D, E. Sonra bir daha A, B, C, D, E. Bu şekilde ne yapıyor? Tekrar etmeye başlıyor. Her 5 tane de bir kendisine geliyor. Diyor ki baştan A'nıncı ve B'ninci semboller aynı olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi A, B sıralısı olabilir? Şimdi 7. sembol kimdir? B'dir. Nasıl yaptınız hocam? 5'in katından 2 fazla. Yani 5 dönmüş 6, 7. Yani bu nedir? B. 21. sembol 5'in katından 1 fazla. Bu A'dır. Bakın A ile B sembolleri aynı olmadı ki. Yani ikisinin de 5'e bölümünden kalan ne olması lazımdı? Ya ikisinin de aynı harf olması lazım değil ki. Peki 76'nın 5'le bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? 1. 101'in nasıl yaptınız hocam? Bir sayının son basamağının 5'in katı olması lazım veya 0 ve 5 olması lazım. Burada hocamız bunları anlattı. 76'nın 5'le bölümünden kalan 1. 101'in 5'le bölümünden kalan 1. Bakın ikisi de iki sembol de aynıdır. Hatta ikisi de nedir? Kutudur veya benim ifademle A, A gelecektir buraya arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacaktır. Bir sonraki tekrar soru çözümlerinde, hatta EBOB EKOK söyleyeyim şimdiden. EBOB EKOK'ta beraber olacağız. Hoşçakalın arkadaşlar.